So I'm going to Ghana.
Babe, come on, vamos, shake your bumper. Babe, vamos, danza auf Beat, Becher.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Çizgi kanalına hoş geldiniz. Ben Boruto, bugün sizlerle birlikte G T A beşte bu arabayı modifiye edeceğiz. Anis yedi bin beş yüz müydü, öyle bir ismi vardı arkadaşlar. Arama, oç, arama ya, videodayım amına koyayım. Ee, bakın Anis mi Aris mi, öyle bir ismi var da tam anlamadım. İçeri girince zaten tam belli oluyor da. Yani Anis'miş, aynen Anis Z R üç yüz elli.
What can the best mechanic in L S do for you?
Z R üç yüz elliymiş. Öyle bir ismi varmış arkadaşlar. O zaman fazla uzatmadan videoya geçelim. Hop. Şöyle buradan armor'u fullleyerek başlayalım.
Better than when she came in, that's for sure.
Ondan sonra gelip buradan bunu fullle.
From sixty to zero in like two seconds.
Bilmiyorum ne işe yaradığını ama elbet bir gün öğreneceğiz. Ön tarafa ne yapalım bakalım. Ben bunu yapma kararı aldım. Bunu yaptım.
Sharp.
Arka taraf şunu koyalım. Çık. Oo, motor şeysi değişiyor. İkinci renge göre değişsin bari. Aha bu. Bunu ne yapabiliriz? Şöyle delikli bir şey. Ben bunu seviyorum genellikle. O yüzden bunu koyuyorum. Tamam. Ondan sonra evet,
Is that street legal? Ah, who cares?
motoru fulle. Bu oraya ne koyabiliriz diye bakıyorum. Ay, şunu koyalım çünkü bak inceden bir dil çıkarıyormuş gibi gösteriyor.
You got great taste.
O yüzden sevdim. Hoşuma gitti. Egzoz en sevdiğim. Egzoz, bunu koy ama bakmaya devam.
That'll boost the torque.
Yok abartma aman koyayım. Oldu olacak. Gerek yok o kadarına kardeşim. Bunu geç. He. Şöyle bir büyütelim.
Aç kapıyı biraz.
Ay tamam, o kalsın. Değiştirmeye gerek yok. Buna hiç dokunmam. Şöyle bakalım neler var başka. Geç bunu. Gerek yok. Gereksiz. Ondan sonra şunu koyalım.
That's a beauty right there.
Şinel! Ömer la, kapıyı kapatsana.
Kapıyı kapatsana bir.
Tamam. Bunu geçiyoruz zaten, oradaki şey müzikle alakalı bir şeydi. O yüzden direkt geçtim. Buna, bunu fulle. Oo yeah. Şu olmasın da. E, şu olsun. Şuradakini sevmiyorum ya genel. Seviyorum da bazen alınmıyor ya arkadaşlar. Hmm. Bence koltuk dediğim böyle olmalı. Bence ne diyor ona? Direksiyon dediğim böyle olmalı. Tüm kekaloğumu konuşturuyorum arkadaşlar. Bırakın, burada müzik olduğu için geçiyoruz zaten. Göstermiştim. Bunu geç. Niye kırmızı lan? What? Ben bu arabayı modifiye edecektim, doğru. Arkadaşlar bu araba aslında e, şey Toretto'nun arabası olabilecek bir araba ama bende şeyi açık olmadığı için yapamıyoruz. Kırmızı kalmasın. Değiştiririz birazdan, arabanın rengini yapacağımız şeye göre değiştiririz. Livery'e. Bunu geç. Bunu geç. Aslında bakın göstereyim hatta şöyle. Ha şu. Bu bende açık değil. Ve level yüz otuzda ve yüz yirmi dokuzda veriliyor. Ama şey, itibar seviyesi yükselmesi gerekiyor. O yüzden geç bunu. Anime falan değil de şu çiçekli olayı sevdim. Buna bir, bir şeyler yaparız arkadaşlar. Şuraya şunu koyalım da arkadan sıkan çok oluyor. En azından vuram bilemesin nereden sıkacağını. Düşmanımız çok arkadaşlar. Dostumuz yok ama. Tamam. Kendi şeyimi koyuyorum. Ondan sonra şunu şöyle yapıyorum. Livery'e geldik. Livery'de de e, metalik. Beyaz olabilir. Neden diye sorarsanız. Dur. Metalik. Aha bakın. Sadece şu arkadaki belki çıkartabilirim tekrar ama. Şöyle olabilir. Çok da parlamasın da. Aynen. Buna Buna ne koyabiliriz ki? Çok kötü durmuyor ama bilmiyorum. Neyse. Tamam, yapacak bir şey yok. Bu arabayı savaşacağım zaman kullanmam o zaman.
Dur lan, metalik değil. Pembiş yapalım buralarda. Ya da beyaz mı yapsak olduğu gibi? He? Yok ya, pembiş yapsak nasıl oluyor? Pembiş pembiş. Çok güzel oldu biliyor musun? Oy bak. Pembiş pembiş. Güzel oldu ha. Bir değişikliğe gitmek mantıklı aslında. Hep aynı renkler. Pembiş. Pembiş. Tamam. Ya da beyaz yapalım orayı. Aynen. Gerek yok abartmaya. Bunu, aa küçük. Benimkini koyabilirim bak. Küçük olduğu için koyabilirim ama. Normalde şurada duruyor ya. Bakın şurada duruyor artık. Güzel olur. Yani benimki küçük hem de zaten. Minnacık. Yo, bence gayet ideal boyu. <laughs> Sevdiğin işi yap demişlerdi bana. Ben de sevdiğim işi yapıyorum. Bu işi severek yapan tek insan ben değilim büyük ihtimalle ama gerçekten sevmesem bu işi yapmam. Arkadaşlar öyle söyleyeyim. Yani muhabbetinizi seviyorum desem ve gerçi benim şu anda tek benimle konuşan tek kişi var, o da S T C Umut diye bir tane çocuk. Onun dışında başka benimle konuşan hiç kimse yok. Ama olsun. Zamanla büyüyeceğim. Zamanla ailem mi diyeyim. Artık aile demek kelimesi ne kadar doğru bilmiyorum da. İşte zamanla büyüyeceğiz diyelim. Bu olur.
Now that's a custom job.
İlk kez bir arabada desenle beraber birleşiyor. Çok mükemmel değil mi ya? Şunu koy da.
Looking sharp.
Yok, o kadar da değil. Anasının nereye yükseleceksin? Göğe mi yükseleceğim? Pezevenk. Bence bu kadar ideal ya. Aynen. Aynen aynen. Yalnız şurası benim sinirimi bozmaya başladı. Bu yüzden büyük ihtimalle kaldıracağım. Bunu koyalım mı?
Aa, olur. Tamam olur. Alçalt tabii ki de arabayı. Aa! Dur lan o da. Bu arabaya mavi bir yakışma da değil ha. Yakıştı, kırmızı da yok ya. Mavi çok güzel oldu. Niye bilmiyorum ama mavi hoşuma gitti. Herhalde egzozlarla birleştiği için. Güzel oldu. Dur bir dakika, yukarıya tekrar çıksana ya. Şu benim sinirimi iyice bozmaya başladı. Aha. Kaldır şunu ya.
You got great taste.
Aynen. Tamam. Kaçtaydım ben? yirmi üç mü? Yok. O kadar da gelmemiştim de herhalde.
Try not to take flight.
Aynen. Aa, bundaydım. Aynen tamam. Şuna gelmiştik. Ondan sonra şuna. Aha, teker. Teker pembiş teker yapalım tabii ki de. Çok güzel olacak var ya bu araba. İnancım bu şekilde. Buna şunu koyalım. Bayağıdır bu tekeri koymuyorum, özledim.
That's a beauty right there.
Pembiş pembiş pembiş. Beyaz da olmaz değil ama pembe. Oy, bu araba ne oldu be? Tamam. Tam pembe değil ama böyle şey pembesi. Anime pembesi.
They won't shoot these out.
Yani arkadaşlar ne bahsediyordum bilmiyorum ama işte şeyi seviyorum yani. Bu yaptığım bu YouTube'la olan işimi seviyorum. Buna bir bakalım, renklerin isimlerini bilmiyorum. Ya biliyorum birçoğunu da. Pembenin hangi renk olduğunu bilmiyorum ama gerçi pembe çıkmayacak ki. Hmm, dur o zaman kalsın, beyaz kalsın ya da kırmızı olsun. Ama bir dur dakika, belki vardır. Ee, gir şu Google'a, şuradan çevir. Ee, beyaz, siyah, mavi, sarı, turuncu, yeşil, kırmızı, pembe.
Ekip dumanı mı var? Bu ne oluyor? Bilmiyorum ama bunu koydum, tamam. Ekip dumanı diye bir renk var arkadaşlar. O yüzden onu koydum şimdilik. Bence karanlık olsun. Lakin inşallah kapanıyordur. Niye açıldı bilmiyorum ama. Yani kötü olmadı değil. Kötü oldu demiyorum da. Bir dakika. Sadece bir şeye bakacağım. He. Yok tamam, o aynen o kalsın. Tamam arkadaşlar, ee, çıkalım. Arabayı götürelim. Şimdi bir de kendi re- duman rengi neydi lan? Ee, tamam olur. Ama dur lan, altına led döşemedik bu arabanın.
What miracle did you want me to perform?
Bir gün şu ekip renginin rengiyle bütün yani arabanın her yerinde ekip rengi yapacağım. Neydi? Dur. Aha. İnşallah bu pembede bir boya şeysi vardır. Şu mu galiba şu. Bakalım. Aynen. Yani en çok benzi- yakın olan bu. Tamam, bunu koyalım. Bir de dumanı değiştirelim. Dumanı beğendim ama gerek yok. Dur. Ya kırmızı yapalım. Pembe nasıl duracak diye merak etmiyor değilim. O yüzden pembeye bir tıklayayım. Lan bu yanlış yer gibi. Heh, şurası. Pembe. Ve arkadaşlar bir çıkalım. Pembe nasıl olacak çok merak ettiğim için. Yok.
Hey, partner.
Oldu ya, tamam.
Shit, good work out there. We in business now.
Çok güzel oldu var ya araba. Böyle şey. Ama ya. Ne aramaya meraklıymışlar. Meraklılarmış arkadaş.
Kardeşim ben şu arabayı birinci kata koyalım bu arabayı bence. Güzel olur yani. Çok kötü, çok güzel oldu araba bu arada. Ama spoiler'ı bayağı büyük olanlar, göğe yükselenler de vardı, güzeldi. Onlar da güzeldi de. Abartıydı ama. Şimdi bu arabayı şunun yerine koyabilirim. Trucks. Ondan sonra şunu alıp şunun yerine koyarım. Tamam. Bence bu burayı hak ediyor. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hatta kendi logom bile güzel oldu var ya. Uy. Çok güzel oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kaç kere arkadaşlar dedim lan. Neyse arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar <laughs> videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolara gidebilirsiniz aşağıya tıkla, kanalıma tıklayarak. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz canlar. Kendinize iyi bakın.